Hele bizim kurt tavuklara bakın. Hepsinin civcivi birbirine karışmış. <laughs> Ha, bunların hepsi kurk. Bahçede biraz ferah. Kazlar da maşallah iyi büyüdüler. Gelişimleri çok güzel ilerliyor. Yine herhangi bir kayıp yok. Çok şükür gayet sağlıkları yerinde. İyiler. Buranın otunu zaten azalttılar. Gide gide böyle bahçeyi tıraşlaya tıraşlaya gidecekler. Civcivler de iyi. Bunlara soğuk karpuz verdim. Hava biraz sıcak. Dolapta karpuzumuz vardı. Üstünü ben yedim, altını bunlara verdim. O yüzden biraz ıslanmışlar. Sürtüşmeleri durdurdum. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Geçen videoda da başlarında ondan sonra bir iki günde nöbet tuttum. Kavgalar bitti. Sürtüşmeler bitti. Biraz da havanın vermiş olduğu biraz sıcaklık var böyle. Onun böyle yorgunluğu var üstlerinde. O yüzden şu anda rahatız. Gayet iyiler. <laughs> Dostlar doğumu sonlandırmış 6 tane. Siyah beyaz, kahverengi, 2 tane süt beyaz. Aferin böyle güzel kızlar. Bir tane siyah var acayip bir şekilde. Böyle tatlı tatlı yavrularımız oldu. Ne oldu? Annem oldun sen. Sen annem oldun. Canlı. Ha? Ne oldu? Merhaba dostlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Kuzey Amerika kıtasında Meksika'da kuş gribi başlamış. Yaz aylarının gelmesiyle, sıcakların başlamasıyla bu şekilde hastalıklar baş verebiliyor aşırı sıcaklarda ve özellikle kurak dönemlerde. Biraz onlardan bahsedeceğim size, alınacak önlemler, hastalıkla mücadele hakkında. Horozu bırakalım böyle konumuza başlayalım. Aferin gel. Oy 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 gel. Oy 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 gel. Yani her dönem olduğu gibi, başladığı gibi viral hastalıklar da sıcaklarla beraber, ani sıcaklarla beraber baş göstermeye başladı. Bunlar için alabileceğiniz en güzel önlemler, en iyi önlemler hayvanlarınıza Gereken kaliteli koşulları uygulamaktır. Mesela ben biraz sonra sizi kümese götürürüm. Kümesin içerisinde 250'lik büyük bir pervane var. Pervane hem içeriği serin tutuyor hem hava akışını sağlıyor. Yerde komple sirkeli su. Hem kümeste bir bakteri, mikrop oluşmaması için devamlı kümesi sirkeliyorum. Aynı zamanda bu hayvanlar bilirsiniz sıcağa gelmezler ve çoğu arkadaşımız şu anda bana gelen yazılarla, sorularla anladığım kadarıyla hayvanlarında solunum problemi yaşıyor. İşte bunlar hep kusura bakmayın ama hayvanlara olan bakımsızlıktan kaynaklı. Çünkü bu dönemlerde kümesinizin bir soğutma sisteminin olması şart. Kümesinizde ferah, refah bir hava olması, hava kalitesinin yüksek olması şart. Aksi takdirde hayvanlar yorgun düşerler ve bu ilk solunum yoluyla başlar. Kümesin günlük olarak sirkeli suyla böyle devamlı ıslanması, sağın solun temizlenmesi gerçekten çok önem taşıyor. Bunları da yaparsanız çok iyi olur. Yani herkese 250'lik pervane takın diyemem ama küçük pervanelerden varsa içeriği böyle serin tutabilecek tarzda. Mesela günde 2 kere su değişimi, suların soğuk olması, temiz olması, ekstra olarak suların sirkeli olması bu dönemde çok önemli. Maşallah sana. Şimdi çoğu hastalıklar ateşle başlar. Kana mikrop bulaşmasıyla başlar. Bu şekilde ağır gelen vebalar, hastalıklar. Bunların önlemleri, aferin sana. Nasıl alınır, nasıl alırız diye soracak olursanız hayvanlarınızın içerisine kesinlikle bu dönemden sonra dışarıdan bir hayvan katmayın. Bu birincisi. Katacağınız hayvana çok güveniyorsanız bir 15 gün karantina odanızda bekletmeniz şart. Çünkü artık şöyle bir şey var. Bu hastalıklar baş verdikten sonra bu önlemleri siz alırsınız. Hastalıkla mücadele ayrıdır, alınacak önlem ayrıdır. Kesinlikle dışarıdan yabancı bir hayvan kümesinize sokmayın derim. Bu birinci alınacak önlem. İkinci alınacak önlemler şudur: taze yem. Elimizden geldiği kadar en üst seviye kalitede bakmak bu hayvanlara. Taze su, temiz hava. Bu ikinci. Üçüncü alacağımız önlem ise en güzelidir. Hayvanlarla günlük olarak doğru bir şekilde ilgilenmek. Ateşlerini kontrol etmek, ağız içlerini kontrol etmek, dışkılarını kontrol etmek. Koyu yeşil dışkı varsa bu kanda yine mikrop olduğunu gösterir. Ekstra olarak ağız içerisinde yara ve ateş. Bunlar çok önemlidir. Bu dönem artık gerçekten önlem alınması gereken bir dönem. İlaç olarak da kümesinizde ya da evinizde bulundurabileceğiniz ilaçları size söyleyeyim. Birincisi ağrı kesici ve ateş düşürücü.
İkincisi sindirim ve solunum yolları için antibakteriyel ilaç. Üçüncüsü vitamin ve mineral takviyeleri. Bunlardan ekstra olarak günlük olarak sirke, soğan, sarımsak. Biraz daha bunları sıklaştırın. Mesela soğan salatası yapın, verin, hayvanlar yer, korkmayın. Sularına bir gün sirke, bir gün sarımsak, bir gün sirke, hayvanları boş bırakmayın. Özellikle horozlarınıza, gezen tavuklarınıza dikkat edin. Elinizden geldiği kadar kümeslerinizin içerisi böyle dolu dolu sirkeli su olsun. Ayakları sirkeli suya temas etsin. Hayvanları pompalarınız varsa sirkeli suyla böyle gündüz hava sıcak olunca ne yapın? Serinletin. Tamam, bunlara çok önem gösterin. Bu çok tehlikeli bir hastalık, viral bir hastalık. Yani şöyle düşünün, bizden 11.700 kilometre uzak olan bir ülkede ya bu var da hani bize gelir mi gelmez mi? Bir tane kartalın göçüne bakar ya da bir atmacanın göçüne bakar. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Korona için de aynısını söylüyorlardı. Bize gelmez, bize bulaşmaz diye. Tedbirinizi, önleminizi alın, üzülmeyin. Ayrıyeten ilaçlar hakkında da küçük bir not geçeyim size. Bakın, kullandığınız ilaçlara da çok dikkat edin. Bunu çok hani soruyorlar. Ben de çok karşılaşıyorum. Bir vitamini açtığınızda, tamam mı? Onu son kullanma tarihine kadar kullanmayın. Vitaminler açılıp hava aldığında en az 15 gün içerisinde o vitamini tüketin. Antibakteriyel ilaçlar, antibiyotikler yine öyledir. İlaç hava aldıktan sonra en geç 20 gün içerisinde tüketilmelidir. İlacı açıp da son kullanma tarihine kadar tüketmeyin. Aynı zamanda siz tedavi yapayım derken hayvanınızı da zehirliyorsunuz. Bakın, söylediğim gibi yer sirkeli su. Hayvanların keyifleri gayet 10 numara. Tamam mı? Şöyle bir şey göstereyim. Su bakın pırıl pırıl, tertemiz. Günde 2 kere suyu değişiyorum. İçerideki pervane ise bonus. O pervane maşallah sana. O pervane bende yıllardır var ve kümesin hani böyle hava kalitesini artıran bir etken. Bu aylarda hem temiz hava akışı sağlıyor hem içeriği serin tutuyor. Yerin ıslak olmasıyla beraber böyle içeride güzel kaliteli bir ferahlık var. Tavsiye ederim kümeslerde bu tarz küçük ama işinize yarayan böyle detayların olması sizler için çok iyi olur. Hayvanların yaşam kalitesini üst düzeyde tutmak yani gerçekten çok önemlidir.
Aferin sana. Ben her şeyi güncel olarak takip ediyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim, bunun aşısı da yok. Yani hastalık çok çabuk bir şekilde mutasyona uğradığı için bulunan aşı bir önceki hastalığın varyantı için geçerli oluyor. Yani piyasada bu hastalık için kesinlikle bir aşı yok. Kuş gribi için kesinlikle bir aşı üretilmedi. Yani yok. Ama bu ayda hayvanlarınıza bu saydığım önlemler haricinde şöyle güzel bir şey yapabilirsiniz. Ek önlem olarak özellikle Haziran aylarında Newcastle hastalığı için aşı yapın hayvanlarınıza ve enfeksiyöz bronşit için aşılar temin edin. Bu iki aşıyı kesinlikle yapın. Özellikle hayvanlarınızın bünyelerinin düşmemesi için elinizden gelen her şeyi yapın. Yani hayvanın yorgun düşmemesi, hayvanın aç kalması, susuz kalması, suyunun 5 günde bir değişmesi, yeminin 3 günde, ya önünde yem de var, su da var. Bunları bu şekilde taze taze içlerine özellikle suyun buz katarsanız çok iyi olur. Nane, buz, sirke, sarımsak, bunlar gerçekten çok işe yarayan etkenler. Hayvanınızın yani bünyesi en üst seviyede, kaliteli, sağlıklı olduktan sonra yaban hayvanlarını kümesinizden uzak tuttuğunuz sürece en güzel verimi alırsınız ve inşallah hiç kimse yakalanmaz bu hastalığa. Herkes önlemini alır. Yani keşke herkes bilinçli olsa, herkes ne yapacağını çok iyi bilse. Bu hayvanları, horozu, tavuğu, yani kediyi, köpeği kimse böyle yabana atıp da göz ardı etmese hiç hayvanın da canı yanmaz, hiç hayvan da hasta olmaz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, selametle.